Efendim üçüncü sorumla keyifle devam ediyorum. Bir arkadaşımız demiş ki junior developer olarak Amerika'da seviye nerelerde 3 aşağı 5 yukarı, mesela rahatlıkla ev alabilir miyim diye bir soru sormuş. Aslında ikinci soru cevap videosunda buna kısmen cevap verdim ama buradan tekrardan tabii cevap verelim söz verdiğimiz gibi. Junior developer bir kere burada seviye olarak 3 aşağı 5 yukarı iş yapabilen, eli iş tutabilen insan kategorisinde. Dolayısıyla Türkiye'de bizim junior dediğimiz arkadaş burada junior'ın bir tık daha hani altı oluyor. Çünkü Türkiye'de junior dediğin zaman abi ben mezun oldum, hani Visual Studio'yu kuramıyorum, JavaScript neydi falan diyen tipler oluyor genelde bazen. Dolayısıyla hani o junior bu junior değil. Onu bir baştan belirteyim. Mesela ben geldiğimde 2 sene iş tecrübesiyle geldim. O zamana kadar 20 tane belki proje bitirmişim. Hem kendi kendime belki freelance olarak mobil uygulamalar yapmışım falan. Bana dediler ki sen junior'sın. Orta seviye junior dediler bana. Dedim ki peki dedim, yani kavga edecek <laughs> halim yok. Demek ki dedim seviyem buymuş ve büyük bir Amerikan şirketinde çalışmadığımı da belirteyim. Hani böyle bir Microsoft, Facebook'ta falan değildim yani. Hani onu oralarda junior'ın seviyesi biraz daha yüksek olabilir. Dolayısıyla <laughs> hayalleri ona göre kurmakta fayda var. Seviye 3 aşağı 5 yukarı böyle bilgi seviyesi. Arkadaş muhtemelen bunu finansal olarak sordu ama ben bilgiyi de sıkıştırayım araya, gelmişken bunu da öğrenelim hep beraber. Rahatlıkla ev alabilir mi? Bence alır. Ben hatırlıyorum. İlk girdiğim seneyi hatırlıyorum. Rahat rahat ev alırdım. Hatta samimi olayım. 2 tane ev alabilirdim aynı anda. <laughs> Yani alırsınız. Ama nereden evi alacağınıza bağlı. Şimdi Onur Beyciğim, ben New York'ta yaşıyorum. Junior'ım, ev alamıyorum. Alamazsın, orası New York. Ben benim gibi böyle hani metropol şehirlerden, San Francisco, downtown, işte New York'un bilmem nesi, buralardan, Chicago'dan falan değil de böyle daha böyle 300-400 bin nüfuslu bir yerden bahsediyorum. Bunu da aklımızdan çıkartmayalım. Dolayısıyla rahat rahat ev alırsın, arabanı alırsın. Yapmak istediğin her şeyi yaparsın junior maaşıyla. Yani böyle junior'ım ben, işte bunu yapamıyorum, buna param yetmiyor diyeceğin şeyler genellikle ekstra lüks. Yani Bentley araba alamıyorum ya falan gibi bir derdin olabilir ama hani Mustang alamıyorum demezsin mesela. Ben Tesla istiyorum, Tesla alamıyorum demezsin. Güzel bir ev, 300-350 bin dolara bir ev, başlangıç seviyesi ya da orta seviye sıfır model bir araba rahatlıkla alırsın. Ve bu ilk senende yaparsın bunu. Hani böyle 3. 4. senende zaten maaşın da artacağı için oradan yürüyüp gidersin ama junior bir developer bence Amerika'da kesinlikle mutlu olur. Çünkü ben geldim mutluydum yani, <laughs> kendimden biliyorum. <laughs> Mutlu olursunuz arkadaşlar, onu hiç tartışmayalım. Hatta şöyle söyleyeyim, yani hayatta kalacağınız kadar para versinler yine mutlu olursunuz muhtemelen.
Bu lafım aslında yarısını geri alıyorum çünkü bazı şirketler varmış. Birkaç arkadaş bana Instagram'dan yazdı. Dedik yani Türkiye'de daha rahattık bundan. Amerika'da hiç beklemediğimiz şeyler yaşadık diye bana yazdılar. Bir arkadaş da Almanya'da aynı durumu yaşamış. Dolayısıyla kötü örnekler her zaman var. Ama genel olarak bunlar benim tecrübelerim. Ben gayet mutluydum. Finansal olarak da, sosyal ortam olarak da her anlamda ben hayatın tadını çıkarttım. Çıkartmaya devam ediyorum. Hatta o kadar işsizim ki şu anda şey olarak yani hani iş bitiyor. Rahat batıyor. Ne yapayım? YouTube'a video çekeyim. Rahat batıyor çünkü. Hani oturup böyle Netflix dizi izleyeyim diye böyle bir kaytarasım geliyor. Diyorum ki rahat batıyor bana. Bana rahat battığı için diyorum birazcık huzursuzluk katayım kendime. Öyle YouTube'dan video falan yapayım. Şaka bir yana sevdiğim için çekiyorum ama hani böyle hobilerinize zaman ayırabiliyorsunuz. Amerika'da ben hobi sahibi ilk defa oldum. Bu zaten benim için birçok şeyin zaten göstergesi. Dolayısıyla Amerika'da junior developer olarak işe girmeye fırsat olup girmeyeni hani yorumlara yazsın, bulup dövelim. <laughs> Türkiye'de toplanıp ayarlayıp dövün yani. <laughs> Aklı başına gelsin. Umarım bu soruyu cevaplayabilmişimdir. Herhangi bir sıkıntı varsa ben bunu beğenmedim, yalan atıyorsun, adi pislik falan diyorsanız yorumlarda yazın. Karşılıklı orada kavga edelim. Öyle kolay yorum yazıp cevap almak. Ben cevap veririm, acımam. <laughs> Görüşürüz efendim bir sonraki soruda.